Ja.
Ist der Weg Wir sind unten. Ist immer da drüber fahren.
Ja, ist Lünesee. Tam karşısı aradaki Lünesee.
Jule, du bremst immer.
Evet değerli arkadaşlar, bugün Brandnertal'deyiz. Brandnertal'den Brandnertal'e liftle yukarı çıktık. Oradan aşağı yukarı şu anda bir, bir, bir saat gibi yürümüş olduk. Bir saat herhalde bir yarım saat daha yürüyüşümüz var. Ondan sonra bir sonraki asansöre, bir sonraki lifte çıkacağız. Daha doğrusu liftle aşağı ineceğiz. Bugünlük Brandnertal'den size selamlar verelim dedik. Bilmiyorum, şu arka bölümde şöyle olsa gerek. Şu anda ağacın olduğu noktadan Lünesee. Bilmiyorum size bir şey ifade ediyor mu Lünesee. Onun hemen yan tarafında da Schesaplana gözüküyor. Şunu tavsiye edebilirim. Yazın veyahut da kışın gerçekten çocuklarla da ailece yürülebilecek güzel bir mekan. Tavsiye ederim. Evet arkadaşlar, bugünkü yürüyüşümüzün sonuna geldik. Demiştik. Nerede demiştik? Brandnertal'da idik. Hemen şöyle şunu göstermek istiyorum arkadaşlar. Şu e, arada, evet, şimdi gözüküyor. Liftin en son lifte binip aşağı geldiğimiz liftin bir tanesi. Bir tanesi de hemen şu soldaki. İlk lifte yukarı çıktık. İkinci lifte kadar yürüdük. Bir buçuk saatlik bir yürüyüşümüz oldu. En yukarıdan da tekrar aşağıya gelmiş olduk. Brandnertal'den bugünlük bu kadar.